Evet, herkese iyi akşamlar. Öncelikle hocamızın karşılaşmayı değerlendirmesiyle başlayalım. Sonra varsa sorularınıza geçeriz.
İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün zorlu Trabzonspor deplasmanından üç puan aldığımızdan dolayı çok mutluyum. Maçtan önce tabii iki taraf da maçı kazanmak istiyordu. Çok önemli maç hem Trabzonspor için hem bizim için. İki takım kazanmak için sahada el, elinden geleni yaptı. Pozisyonlara girdi. Bizim daha fazla net pozisyonumuz var. Ee, gördüğüm kadarıyla altı tane net pozisyonumuz var. Rakibin iki tane net pozisyonu var. İlk yarıda aslında iki sıfır galibiyetle içeri girmemiz gerekiyordu ama bazen şanslarınızı iyi değerlendiremiyorsunuz. Bunu ikinci yarıda yaptık. Pelkas'ın şutuyla yakaladığımız birkaç pozisyon birini iyi değerlendirdik. Kalemizde bir iki pozisyon gördük. Mücadelemiz çok iyiydi. Ee, futbolcularımı bu mücadelelerinden dolayı tebrik ediyorum. Söylediğim gibi üç puan aldığımızdan dolayı da mutluyuz. İnşallah bu şekilde bu mücadeleyle aynı şekilde devam ederiz.
Sorularımız var mı arkadaşlar? Yoksa basın tribünden tek bir soru var hocam. Beyaz T V Devrim Zengin. Sıkıntılı bir hafta oldu sizin için. Ee, neler yaşadınız? Bu galibiyette rahat bir nefes aldınız mı diyor.
E tabii büyük takımlar şampiyonluğu oynuyorsa mağlubiyetten sonra e, moraller bozuk oluyor. Bizim de olduğu gibi önüme geçmiş haftada. Çünkü Fenerbahçe her maça çıktığında galibiyet için çıkıyordur. Ama bu zaman zaman oluyor, zaman zaman olmuyor, puan kaybediyoruz. Bu sezon sonuna kadar bu şekilde devam edecek. on dört tane lig maçı var. Ee, her şey açık. Buradan en, en çok puan alan e, şampiyonluğu üstlenecek. İnşallah o tarafta biz oluruz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.